Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz?
PUBG Mobile.
Arkadaşlar bugün Livik atacağız. Hadi hazır verdim.
Of arkadaşlar bakın bakın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gülme şeyi de var. Arkadaşlar şu da var. Verdi verdi geldi. Bende daha çok var arkadaşlar. Şu da var.
Arkadaşlar 30 seviye oldum. Önceki videom 11 mi?
Arkadaşlar ben de 66 seviye oldum.
Çünkü abisinin hesabı.
Yoksa 46 levelim.
Ya 46 değildin sen.
Evet.
Yeni başladığın için bir seviye miydin?
Yo 46 idim de hani.
Neydin? Hayır 46 değildin.
Ama keşke hesabım.
Onu da abinden çaldım bu arada.
Bu abim neye bak? 45'miş.
Aç abinin ya, yalan uydurma.
Oğlum bu benim hesabımdı.
Bu abinin eski hesabı.
46.
Senin bir tane hesabı.
Bu bir tane abimin değil, kuzenimin.
He tamam sensin. Hadi arkadaşlar.
Evet kuzenimin.
Kuzeninden çalmışsın ama senin seviyen kaç normalde?
46, 45. O da bu, o da o seviye zaten. Lan zaman gitti.
Video geçerliyse ben bilmem.
Atmıyor bilerek arkadaşlar. Biz bir tane video çekmiştik.
Atmadım bu arada. Video silindi. Ben bütün fotoğraf videomu silecektim. Onu da girmiş içine.
Zaman gitmesin, dur. Zaman gitmesin.
Arkadaşlar oyun tam uçaktayken ben size haber vereceğim. Arkadaşlar şimdi uçaktan atladık. <laughs>
Arkadaşlar ben şu an kara deliğe atladım. Kara delik nerede? Kara delik nerede?
Nerede?
O da atlamış kara deliğe.
Sen beni takip etmedin mi?
Efendim. Burada. Ay halime girdi.
Halime. <laughs>
Babam burada. Nerede olacak? Seni sorduk ya. Sus, video çekiyor.
Kara deliğin içine atlıyorum ben.
Kara deliği alalım.
Oo!
Uzi'yi çektik.
Havuza atlayacağım, sıcak su arkadaşlar. Lan bunda bile paraşüt açıyor lan, bu nasıl bir?
Uzi'nin şeyine bak hele Feyze.
Lan sen şey ne yaptın?
Neyi?
Scarlet'i.
Scarlet bıraktım.
Aa buradaymış. <laughs> Ben de Scarlet'i aldım.
Altın kaplama ya. <laughs>
UMP'yi bıraktım. Çünkü bende UMP'den iki tane var.
Aa burada mı?
Aldım ya ben Scarlet'i.
M416 ile şey Uzi çok iyi gider.
Altın kaplama.
Benimki de çok güzel bak. Elmas. Dünyanın en güzel Uzi'si olabilir.
Ben.
Aynen abisin sen tehlikesin, tehlikenin içinden gel.
<coughs>
Bu kaç x oluyor ya? Turuncu.
Hı?
Turuncu kaç x oluyor lan bu? 9M. 9M ver bana.
9 M mi?
<laughs> İsim değil, mermi.
O nasıl isim lan? He.
Ulan belki turuncu 9M değil mi? Bak bak.
Aa, kar 98.
He?
He?
Bilmem, aramadım ki. Mesaj atayım. Mesaj atayım.
Ben banyoya gideceğim atma.
Atma atma. Oyuna gir çabuk, öleceksin şimdi. Aa, Ali öldü arkadaşlar.
Emre abimle şey oldu. Yemin et.
Ali adam var. Allah'ım adam var senin orada.
Çık git.
Ali yandı bitti, kül oldu arkadaşlar.
Ama canım gitme.
İskelet. Lan kimse seni vurmamış. Gerizekalı botmuş. Aliş'in şansa bak.
Aha, uzaktan ne deniyorlar?
Hı.
Ne var? Adamda M416 hem de iki tane Feyzi kaç.
Bu ölmez ki. Koşuyorum, neredesin?
Ben Uzi'yi bıraktım.
Ha, geldik.
DP sprey.
Allah giremiyorum. DP var mı lan?
Ne var? Ben bıraktım Uzi'nin yerine.
Heh, ikisini de alayım, tam oldu.
<laughs>
Vut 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 vut.
Ben senin şarjını.
Ne DP'yi alalım.
Hadi. 3 numarayla
Oha! <laughs> Arkadaşlar osurdu.
Hadi arkadaşlar yalan.
<laughs> Nasıl ya? Daha biraz hızlı değil.
<laughs>
<laughs>
3 numara 4 numara bekleyin lan şerefsiz.
Arkadaşlar o soruyu daha bir de bana değil ki bekle. Sus değil sus. <laughs> Aa, Ali geldi.
Ne yapmışmış Feyzi gel lan.
<laughs> Geleyim mi lan?
Yallah beni çağır.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Ver bana, ben oynayayım.
Neredesin lan?
Adam şurada. O var aşağıdaki bot.
Dur.
Feyzi ölecek. Feyzi!
Selamun aleyküm. Tut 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 tut. Neyse ben pusayım da Aliş'i kurtarak.
Git sen. Beni çağırmaya. Senin yanındaki bot.
Ben de pusacağım.
Feyzi! Lan hepimiz seni bekliyoruz. Gerizekalı git de beni çağır.
Çağıracağım adamlar böyle biz gitsin. Dur oğlum gitsin de. Da pusak. Arkadaşlar gerçekten hiç kimse beni görmüyor. Adam bana sıktı ve öldüm.
Allah gerizekalı.
<laughs>
14. olduk.
Buz diyarı var la.
Ki bende de var. Hayırdır siz? Of şu karaktere bak ya.
Of, erkek ya Aliş ya.
Aşk olsun. Bızıma bak. <laughs> Trabzonspor ya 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 ya.
Onlar erkek ya. O da Fenerbahçe.
Onlar Beşiktaş şeyi rav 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 rav.
5 gaz ay FB arkadan ağlarlar lar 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 lar.
Kaç dakika olmuş? Yo, 23 dakika olması lazım değil mi?
Uf erkek ya. Bir tane şey atak.
Hazır ver.
Şunu atak.
Herhangi.
Rütbesiz arena.
Ya yok ya.
Takımlı ölüm aç aç.
Feyzi hazır ver.
Aç aç.
Şarjı alırım bak. Bir şarjı alırız.
Aç Livik. Aliş Livik.
Feyzi.
Livik olmaz.
Niye?
De süre biter.
Nasıl ne biter? 23 dakika oynayabiliyor.
23 dakika mı?
Evet.
14 dakika süremiz var. Nasıl 13 dakika, 23 dakika oynayabiliyorsun?
Bir keresinde hani Roblox oynarken 23 dakika oynadık ya.
Onu atmadım ya.
Attın ya.
Atmadım.
Hatta televizyondan izledik. Hatta kalede şey vardı. Sen benim yüzüme kapıyı kapatmıştın.
O 23 dakika değil, 13 dakika.
O 23'tü.
13 ya da 14'tü.
Hadi açıyorum hadi. Kütüphane açıyorum. Arkadaşlar.
Aç hadi aç ya.
VS atalım.
Hadi hazır ver.
Arkadaşlar.
Hazır ver.
Hazır ver.
Başlasana.
Arkadaşlar bir hareket yapayım da kıskansınlar bakayım. Bak böyle başlıyoruz biz gençler. En yüksek oyunda en yüksek 77 var.
77.
Sıçtık batırdık. Bizde de en yüksek ben. <laughs>
Aliş. Bizimkiler.
Berbat ötesi berbat.
Oğlum baksana profil resmi koymamış la. 55 seviye en iyisini koymamış. Sen daha bunları ne diyeyim?
Baki abim de koymuyor. Belki koymak istemiyor Feyzi.
Vallahi mı?
Bak Feyzi şarjdan değişiyor.
Yok yok değişmek.
Feyzi
<laughs> Aliş'in telefonu delirdi.
delirmedi, şarj delirdi.
Lan, lan kar 98 ile başladım ben.
Çantayı atıyorum ben. Ben de M24.
Aha. <laughs> 4x dürbün var bende. Heh, bir tanesini indirdim, o da beni indirdi. <laughs> Yok o beni indirmemiş lan, başkası.
<laughs> He he seni vurdu.
O ben onu ben vurdum. Bana başkası vurdu.
Bakayım ben tavalayım.
Niye?
Aa ses açsak konuşuyorlar ha.
Allah! Açma açma. Of.
Bir kill yazdık babaya.
Allah yanlış seçtik.
Arkadaşlar çıkartmıyor. Feyzi dakikada bir ölüyor.
<laughs>
Allah!
Onlar Arap, biz lider. Lider öldürdüm az önce.
Feyzi Groza, Groza.
Groza bende yok.
Bende var P90 var.
Onlar
Onlar düşüp de her şey arkadan ara ara.
M16 seçelim bir de. Of, erkeği.
Oh be.
2 kill. Kaç kill?
Bu dürbüne bakarak yürü ya, baksana. Of erkeğim be.
Kaç kill?
Ben mi?
Ne?
3.
2. Nasıl ya?
Aha. Gördün mü? Ağlamadı oyna. Uf. Nasıl öldük?
Oy. <laughs> Aa, iki bomba ikisi de öldü bak.
Ha, gerizekalılarla. Lan tava aldık elimize bomba alacağımız. Kenya.
Aynen Feyzi benim kendisi aynen senin gibi olur.
Ölmedi lan.
Çift vuruş.
Hop 4x dürbün var ya Allah'tan.
Kim bomba attı benim götümde patladı.
<laughs> Aliş arkadaşlar ha, şu tipsiz olan. Yukarı çık. Ali senin şapkan yok ha.
Yemin et.
Vallahi gözükmüyor.
Vallahi de.
Vallahi.
Yemin kuracağım de.
Lan yemin <laughs> ederim.
Götümü yalan.
Onu demem. <laughs>
<laughs> Yemin ederim.
Bak Aliş neredesin sen? Göstereyim.
5 kill daha hayırdır. Selamun aleyküm.
Bak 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 bak. Bak kendi benim telefondan bak kendine. Bak.
Bakın arkadaşlar.
Şapkası yok arkadaşlar. <laughs> O şapka mı?
Var ya ha.
Hani?
Şapkan al. Al.
At.
Al.
Heh. Arkadaşlar Aliş'in deseni bu. O senin dudaklarını yiyeyim.
Ah, hayır. Lan biz onu.
<laughs>
Senin ben ta anana baba. Senin elini öpeyim.
Arkadaşlar tavsiye ederim ki herkes kız karakteri seçsin.
Ve senin ben ta anana babanı teyzenin elini öpeyim.
Aferin adam olacaksın.
Efendim oğlum bunlar konuşuyor ya ses aç. Arkadaşlar dinleyin.
Ben kapatma.
Arkadaşlar dinleyin.
Debele debele diyorlar.
<laughs>
<laughs>
Yarın okula mı gelmiyorsun?
Osurdun mu?
Osurdu mu?
Osuruk sesi geldi.
Berkay.
Berkay efendim Berkay.
Yarın okula geliyor mu?
Geliyorum.
Muhammed, mesaja baksana ne yazmışsın?
Geri zekalı. <laughs> Yarın okula geliyor mu diyor Aliş'e.
<laughs> Ben bir ismim var.
Ne yazdın ki kanka? Göremedim.
Senin götünü yazdım.
Oğlum bu Memo'nun yerine başkasını mı bulmuşlar bu kanka değil?
Okula mı gelmeyeceksin?
He he.
Hayır, mesaj kimse söylemedi.
Kaç yaşım var lan? Sabahtan böyle öldürüm.
9.
Ananı avradına 1000 kere.
<laughs> Razıyım da.
Ben kimsin de benim kankama sıkarsın lan?
Ayşe'nin grozasını Allah da oyun bitti.
Ya aldılar onu benim.
Ay senin ben ta daha sıkı bir şey bak. Onlar
En çok kill alan benim.
ay sonuncu olduk yine. Berkay ağzına tüküreyim, oraya ben geçmem gerekiyordu.
<laughs> Ay, birinciye bak arkadaşlar. 9 kille birinciyim.
Arkadaşlar 2 killdi, ben 3 killdim. Ben 4 killdim, bu 9 kill.
<laughs>
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
12 dakika olmuş, 14 olsun, biraz konuşalım.
Alişim eski kanalımda Aliş'in bir tane komik sözü vardı. Kıyafet kodunda. Ben öbür kıyafet koduna geçiyorum diyorum. Aliş diyor ki oyuna geçtin geri zekalı.